Diyorsunuz.
Hemen gümüşü ve
Gelelim gümüşe. Oradaki geri çekilme bugün çok daha belirgin ama çok önden gitmişti zaten.
55 dolar beklentimiz vardı hatırlarsın. Evet. Geldik oraya, çok yaklaştık. Tam 55 dolar görmedik. 54 küsür gördük. Yani 54 700'leri gördük.
2011'i geçer mi diye aylardır konuşuyoruz. Yani sizin payla ben hep 2011'in geçilmesini bekliyorum diyordunuz. Onun da üzerine geldi.
Geldik, geçilmesini bekliyordum.
Tarihi rekoru kırdı.
Yeni rekor da bekliyordum. Hala da bekliyorum. Bu düzeltme alım fırsatı olur mu? Olur. 50 dolar kırılsa bile şu 40-50 dolar bandı içinde pivot bölge 5 aylık ortalama 43-45'ler kırılmadıkça 43-45 max 40 her geri çekilme 50'nin altında bile olsa gümüşte alım fırsatıdır.
Evet.
Çünkü bana göre hedef, ilk hedefime geldim 55'ler civarı ama benim hedeflerim 65'ler, 70'ler hatta 80'lere kadar olmaya devam ediyor. 6 aylık perspektifte, maksimum 1 yıllık perspektifte.
Evet.
Zamanı geniş veriyoruz, çabuk gidiyorlar.
<laughs> Evet.
Ama şunu söylemiştik, 40 doların üzerinde bar boyları uzar. Onu orada da bizi mahcup etmedi diyelim.
Öyle.